Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz. Arkadaşlar neden Adopt Me oynuyoruz? Çünkü anket sonuçlarına bağlı olarak Adopt Me oynamamız gerekiyordu. Ee, en çok anketimizde Adopt Me'yi seçmişsiniz. Ben de Adopt Me'ye girdim. Arkadaşlar ben Adopt Me'ye Adopt Me diyorum. Neden diyorum bilmiyorum ama benim için o Adopt Me. <laughs> Ee, yani öyle öğrendim. Adopt Me diyorum. Bilmiyorum ya. Onunla çok dalga geçenleriniz falan olmuş. Ee, herkes üstüne alınmasın. Dalga geçenler de olmuş. Daha oyunun ismini bilmiyor da videosunu çekiyor falan diyenler olmuş. Tabii ki o yorumları sildim de yani. Ee, bayağı e, moralim bozuldu ama ben Adopt Me diyorum kardeşim. Hani istemiyorsan izleme videomu veya istemiyorsan katılma anketime. Neyse devam ediyoruz. Bugün yanımda kuzenim Beyza var. Beyza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün Beyza ile birlikte Adopt Me'de bana evimi almaya çalışacağız ve Beyza'ya da birazcık oyun oynamış olacağız. Benim şimdi bakın size şöyle göstereyim size. Beyza ben dışarıdayım, sen giyinip gelirsin.
Tamam.
Şimdik şuradan bakın. Hemen şöyle geçelim. Ben bir tane ev seçtim. Şimdilik şu evi alacağım arkadaşlar. Bakın. Şimdilik bunu Estate diye yazan bu evi almak istiyorum. dokuz yüz yetmiş iki lira. Benim dokuz yüz on sekiz liram var. Ee, şimdilik idare etmek amaçlı bu evi alacağım. Ondan sonra ise paramı biriktireceğim. Belki önce paramı biriktirip bunu alırım. Ondan sonra da biraz daha biriktiririm. Ve apartman alırım arkadaşlar. Bunlara bakarız. Ama ilk durağımız tabii ki de bu ev. Bu evi almak için dokuz yüz yetmiş iki lira lazım ve benim dokuz yüz on sekiz liram var. O yüzden para biriktirmem lazım. Şimdi bir tane pet alıyoruz. Şuradan bir tane pet alalım. Hangisini alalım? Hmm, Uğur böceğini mi alsak? Tavşan alalım. Tamam. Tavşanımızı aldık. Şimdi Beyza'ya bakmaya gidiyoruz arkadaşlar. Beyza da dışarı geldi galiba. Evet. Bekle Beyza, geliyorum ben.
Ben yanına teleportlanıyordum.
Kızım teleportlanma işte. Aşağı düştüm ben tam kapıdan geçerken. Aa, evet takipçim de geldi. Evet arkadaşlar, şimdi takipçim gitti. Biz bu eve gireceğiz ve bu evi hem gezmiş olacağız. Kapısı kilitli galiba, giremeyeceğiz. Bir tane eve gireceğiz. Hayvanım yıkanmak istiyor. Benim evimde şu anlık banyo yok. Banyoyu kaldırmıştım. O yüzden başka evlerde hayvanı yıkıyorum. Şimdi burada tavşanımızı yıkayacağız. Oradan birazcık para kazanacağız. Daha bu paraları biriktirmek için çok e, para lazım. Evi alabilmek için. Ama olsun, şimdilik böyle minik minik bir iş. Ne yaptın sen şimdi? Arkadaşlar bu beni evden attı. Şunun evinde yıkayalım bari. Evet, şuraya girebilirsek.
Şöyle.
Aa, çok
Evet, bu eve girdik. Şimdi Beyza yine üstünü altını değiştiriyor. Böyle yani buraları böyle düzenliyoruz.
bunu
Yani böyle yapmış ama burada da banyo yok işte.
Aa, hepsini çıkartmış.
Bizim banyo bulmamız lazım. Yani yeni düzenliyor bence evini. Allah'ım ya Rabbim.
Doğru düzgün bir ev yok. Aa Zeynep senin evin.
Evet.
Burada yıkasana.
Benim evimde banyo yok işte.
Hmm. Bunu, bunu yıkalım.
Evet, buraya girdik. Buradan yıkıyoruz.
Sonunda.
Aa, ben niye yıkanıyorum ya? Allah'ım çık şuradan. Şurada hayvanım yok, o yüzden hayvanı almayı unutmuşum.
Benim
Ya tavşan.
benim bütün petlerim şu an yıkanması, yıkanması gerek ama ben öyle kirli kirli tutuyorum. <laughs>
Ama para kazanıyorsun işte hayvanlarını yıkarsan. Şu an yıkanıyor bizimki. Yıkanıyor musun? Yo, bunun yıkanmaya ihtiyacı yokmuş ki Allah'ım. Sen bir yemek istiyorsun, bir içecek istiyorsun, bir, bir şey istiyorsun tavşancağızım, canım ciğerim.
Çok tatlı.
Çıkarıp tekrar koyuyoruz, kucağımızdan insin. Sana şuradan.
Aa, uyuyakaldı.
Evet arkadaşlar, şimdi tavşanımı besledim. Hatta biraz daha yemek istiyor galiba. Ben de tek yemek olarak sandviç vardı, onu da yedi işte. Şu anda yemek almaya gidecek vaktim yok. Başka şeyler yapalım. Bu evden çıkalım. Beyza da sırtımda şu an benim. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ya bak.
Ay takıldık.
Arkadaşlar takıldık biz şu anda. Niye böyle oldu? Tam hiç dokunmuyorum. Bak Allah. Tam giriyorduk çıktım. Tamam. Benim şimdi dokuz yüz kırk dört liram var ama dokuz yüz yetmişe daha var. Ne yapacağız? Başka pet alalım. Mesela Uğur böceği petimizi alalım. Bu ne istiyormuş? Hiçbir şey istemiyormuş. İster birazdan. Şimdi birazcık bakınalım, gezinelim, tozalım.
Benim Nunus'um çok yoruldu. Arkada kaldı.
Allah'ım yarabbim. Bu parti evi mi? Yok değil. Galiba. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, böyle lay lay lom gezeceğiz.
Ev alalım.
Ev mi alalım? Ev almak için para biriktiriyorum işte. Ben birazcık üstümü giyineyim o zaman. Sen bir inersen.
İniyorum.
Allah'ım yarabbim ya.
Ya ben üstümü çok beğeniyorum.
Tamam, sen öyle giyin o zaman. Şimdi ben buradan kıyafet seçeceğim. Böyle bir tişört. Bu tişört değil ama generalden giyineceğiz. <clears throat> Genelde buradan giyiniyoruz işte. Sonra böyle bir şey varmış.
Ben her şeyi takıp çıkartıyorum ki para gelsin diye.
Para oradan gelmez ki.
Olsun.
Şöyle hepsini deniyorum. Bakalım hangisi daha güzelmiş. Bu ne mesela? Çantalı bir tane tişört. Yani arkadaşlar böyle bir tane seçelim hemen. Fortnite'lı varmış. Mış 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 mış. Fila bilmem ne. Böyle öğrenci tişörtleri bir sürü her şey. Evet arkadaşlar, Zülal'in tablet kapandı. O yüzden e, onu birazcık bekleyeceğiz. Onu beklerken de biraz daha paramızı biriktiririz. Paramız biriktikten sonra zaten ev alacağız. O geldiğinde de onunla birlikte oynamaya devam edeceğiz. Şimdi ben <clears throat> tabii ki saç seçiyorum. Züloş hemen gelecek. Şu saçı beğenmedik mesela. Bunun üzerine güzel bir saç ne olabilir? Sarının üzerine mavili bir şey güzel olabilir bakın. Yok. Yani pek güzel olmadı. Olmadı diyelim buna da. Bu nasıl bir saç? Çok komik. Arkadaşlar komik komik saçlar koymuşlar. Burada bir de Brookhaven'da e, premiumlu olan e, neredeyse her şey burada premiumsuz. Yani burada da bunları kullanabilirsiniz. Mesela bu ne? Cici kız saçı. İnek öğrenci saçı arkadaşlar bu. İnek. Evet, bu da böyle bir... Aslında bu topuz çok güzel ama bakın bir de bir tane şurada var. Ben şu topuzu çok seviyorum arkadaşlar. Hemen göstereceğim size. Biraz aşağı iniyoruz. Bunu. Cidden çok tatlı bence. Bunu kullanacağım. Ee, kabul, ed- e, kabul etmiyoruz çünkü arkadaşımız dolu. Buradan. Evet, giyindik arkadaşlar böyle. Arkadaşlar şimdi bu Uğur Böceği'nin bizden bir şey isteyeceği yok. Başka pet alıyoruz. Aa, o peti benimkiyle aynıymış. Şimdi bu da bir şey istemiyor. İki saat bunun bir şey istemesini bekleyeceğim. Hayır. Arkadaşlar iki saat böyle bekliyoruz ve iki saat sonra. Arkadaşlar şimdi Zülal oyuna geldi ve ben bir yandan yarasayı alıp onu banyo yaptırttım. Şimdi yarasacığım gel bakalım. Geliyorsan gel. Üf, hiç seni bekleyemeyeceğim şu an. Paramız kaç para olmuş ona bakmam lazım. Bu arada bu ev mükemmel. Arkadaşlar Adopt Me'de evleri puanlıyorum videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Çünkü P K X'de de evleri puanlıyorum çekmiştim. Çok sevenleriniz de olmuş, sevmeyenleriniz de olmuş. Eğer Adopt Me'de de bu puanlama işini istiyorsanız e, videoya hem like atın. Dediğim gibi hep like'larınıza göre video çekiyorum. Hem de yorum yapın arkadaşlar. Bizim alacağımız ev bu. Bu evden alacağım bu arada. Da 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 da. Bana bir sürü fan hesabı açmışsınız. Görüyorum hepsini. Editlerinize like atıyorum. Oh yani. Şimdi dokuz yüz elli bir liramız olmuş. dokuz yüz yetmiş lira. Nerede? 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 Arı kız olduk. Arı kız, arı kız. Beyza neredesin? Tepe at.
Abone olun. Takipçim Elif. Elif hoş geldin Elif. Arkadaşlar çok komik bir duruma uğradım şu anda. Ee, <clears throat> hayvanıma yemek yedirdim. Ondan sonra dokuz yüz bir dokuz yüz elli miydi neydi paramız vardı. yirmi lira daha geldi. dokuz yüz yetmiş bir oldu. Ve e, ev dokuz yüz yetmiş iki lira. Hani bir lira kaldı ve biz o bir lirayı nereden kazanacağız? Hayvanıma yemek vereyim diyeceğim ama yemek var mı? Arkadaşlar ya ne vardı dokuz yüz yetmiş iki olsaydı? Çok komik cidden. Gülmek istiyorum. Abone olun Zeynep abla. Arkadaşlar bu arada abone olursanız sevinirim yani öyle. Her zaman söylemiyorum abone olacaksınız. Zorlamıyorum sizi. Tabii ki zorlayamam. Zorlamam. Ama abone olursanız da seviniriz yani. Şimdi burada on bin olacağız yani. Bu arada on bin olduğumuzda güzel videolar gelmeye başlayacak. Artık roleplay videolarına ağırlık vereceğiz on bin olduktan sonra. Ebru'yla, İrem'le, kuzenlerimle <clears throat> ve daha farklı kişilerle, belki birkaç YouTuber'la video gelebilir. O yüzden on bin abone yapabilirsiniz beni isterseniz. <clears throat> Şimdi. Ya bir lirayı ben nereden kazanacağım? Saçmalık ya. Vallahi çıldıracağım. Buradan bir şey alalım. Ne alalım? Bir tane hayvancık alalım. Hangi hayvancık alalım? Yunus alalım. Dolphin. Dolphin'cim selam. <clears throat> Evet, bunu birazcık yemek çektirsin. Canını bir şey çeksin. Bunun bunun. Evet arkadaşlar, paramız dokuz yüz yetmiş sekiz lira oldu. Şimdi hemen evimi alıyorum ve videoyu bitirmemiz lazım çünkü çok uzun sürdü. Arkadaşlar şimdi evimi alıyorum. Hemen buradan evimizi seçiyoruz. dokuz yüz yetmiş diyoruz. Build diyoruz. Evet, aldık mı? Aldık mı? Bir saniye. Ne oldu şu an? Evimi aldım. Aa, arkadaşlar. Allah'ım yaşasın, şükürler olsun, yeni ev aldım. Evet Ececiğim, sen de hoş geldin yeni evime. Şimdi yeni evime giriş yapıyorum. Aşırı merak ediyorum. Yeni ev vlogumu istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben evi tabii ki de gezeceğim. Hatta belki de düzenlemiş haliyle vlog çekerim. Arkadaşlar eğer yeni evin vlogunu da istiyorsanız ve Adopt Me'de evleri puanlıyorum videosunu istiyorsanız bu videoya üç yüzden yine üç yüzden fazla like gelsin. Ciddi söylüyorum, üç yüzden fazla like gelirse anca çekeceğim. Öyle iki yüz seksen like'la falan hiç beklemeyin videoyu. O zaman hoşça kalın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.